Biliyor muydunuz? Karıncaların toplam ağırlığı tüm insanları geçebilir. Evet, yanlış duymadınız. Bu küçük canlılar aslında gezegenin gizli hakimleri olabilir. Bugün size karıncaların ne kadar çok olduğunu ve neden bu kadar güçlü olduklarını anlatacağım. Ve tam ortada sizi şaşırtacak çılgın bir veriyle karşılaşacaksınız. Öncelikle, dünya üzerinde yaklaşık 20 kuadrilyon karınca olduğu tahmin ediliyor. Rakamı duydunuz mu? 20 bin, bin, bin. Yani her bir insana karşı 2,5 milyon karınca düşüyor. Düşünsenize, bir insan ve onun etrafında 2,3 milyon karınca. Her karınca ortalama 2-3 miligram ağırlığında. Evet, minik görünüyorlar ama birlikte devasa bir kütle oluşturuyorlar. Tüm karıncaların toplam ağırlığı yaklaşık 10-12 milyon ton olarak tahmin ediliyor. Şimdi bir de insanlara bakalım. Tüm insanların toplam ağırlığı yaklaşık 300 milyon ton civarında. Yani insanlar hala daha ağır. Ama iş burada bitmiyor. Kanca bilgi zamanı. Eğer karıncalar, özellikle ormanlık alanlardaki türler, insanlar gibi her yere eşit dağılsaydı, bazı bölgelerde karıncaların toplam ağırlığı insanları geçebilirdi. Hatta bazı bilim insanlarına göre, önümüzdeki 100 yıl içinde insan sayısı azalırken, karınca nüfusu hala artmaya devam edebilir. Sonuç olarak, karıncalar tek başına önemsiz gibi görünebilir. Ama unutmayın, birlikte gezegenin en baskın canlı türlerinden biri olabilirler. Bundan sonra bir karınca gördüğünüzde, onun sadece küçük bir böcek değil, dev bir ordunun parçası olduğunu hatırlayın.